Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve bihi nesta'in. Kıymetli izleyicilerimiz, öncelikle hepinizi Allah'ın selamı, rahmet ve bereketiyle selamlıyorum. Rabbimin merhameti, af ve afiyeti hepinizin üzerine olsun inşallah. Allah'a hamdü senalar olsun ki Kur'an ayı olan Ramazan-ı Şerif'e ulaşmış bulunmaktayız. Mevlam bu aydan hakkıyla istifade etmeyi bizlere nasip eylesin. Oruçlarımızı tamamladığımız şu saatlerde Rabbim inşallah oruçtan iftar ederken aldığımız huzur ve sükuneti cennete giderken de bizlere nasip eylesin diyorum. Değerli izleyicilerim, Kur'an ayı Ramazan'da Kur'an'dan öğüt almaya devam ediyoruz. Rabbim bizi hayatımızın sonuna kadar Kur'an'ın öğütleriyle hemhal eylesin. Bugün inşallah Furkan suresinin yetmiş yedinci ayeti kerimesini öğüt olarak dinleyecek ve Rabbimizin bize verdiği tavsiyeleri hayatımızda tatbik etmek üzere öğütümüzü, nasihatimizi almaya gayret edeceğiz. Efendim Furkan suresinin yetmiş yedinci ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma ya'be'u bikum Rabbi levla duaukum. Fakat kezzebtum fesevfe yekunu lizama. Kul, ey Habibim, ümmetine söyle. Ma ya'be'u bikum Rabbi levla duaukum. Sizin duanız olmasa, dua etmiyor olsanız Rabbim size niye değer versin ki? Fakat kezzebtum, siz yalanladınız. Fesevfe yekûnü lizâmâ, öyleyse azap sizin yakanızı bırakmayacaktır. Kıymetli kardeşlerim, kainatın yegane yaratıcısı olan, hüküm ve hikmeti elinde bulunduran, hükümranlığı, mülkü kendi temlikinde bulunduran Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere iman, irade ve akıl nimetlerini vermiştir. Ve bu imanın bize öğrettikleri çerçevesinde aklımızı kullanarak irademizi Allah'ın emirlerine uygun şekilde tercihler belirleyecek hususta kullanmamızı emretmiş ve bu yaptıklarımızdan dolayı da bizi sorumlu kabul etmiştir.
Bu özelliklerimiz bizim diğer varlıklardan üstün olmamıza ve hatta Allah'ın halifesi olmamıza sebep olarak Rabbimiz tarafından belirlenmiştir. Yani imanımız, aklımız ve irademiz olduğu için ve imanımızın emrine uyup aklımız ve irademizi imanımızın emrine verip Allah'ın istekleri çerçevesinde hareket ettiğimiz için diğer varlıklardan üstün Allah'ın halifesi olduğumuzu Rabbimiz beyan buyurmuştur. Bizler bu çerçevede başıboş yaratılmadığımız gibi boşta bırakılmamış durumdayız. Yani Hazreti Allah Celle Celaluhu Allah'ın yeryüzündeki halifesi, yaratılmışların en şereflisi diye isimlendirdiği insanı takdir edersiniz ki sahipsiz bırakmadığı gibi başıboş da bırakmamıştır. Yani diğer yaratıkları, diğer mahlukatı emrimize verdiği gibi aynı zamanda bunun sorgu sualini yapacağını da beyan buyurmuştur. Öyleyse Rabbimizin iradesi ve istekleri doğrultusunda hareket etmek bizim yaratılışımızın ve beraberinde üzerimize yüklenen sorumluluğun gereğidir. Bizim irademiz cüz'i iradedir. Asıl külli irade Rabbimizindir. Bize düşen cüz'i irademiz ile Rabbimizin külli iradesinde istediği noktayı bulabilmek, orayı hedefleyebilmek ve o talebi yerine getirebilmek. Rabbimizin irade buyurduğunu irade edebilmektir. Rabbimiz başka bir hususu emrederken, irade buyururken, seçerken biz çok başka bir noktayı hedeflersek o zaman hem yaratılışımıza, hem imanımıza, hem de üstümüze, omuzlarımıza yüklenen sorumluluklarımıza aykırı davranmış oluruz kıymetli kardeşler. Ancak şu da unutulmamalıdır ki üzerimizdeki sorumluluk çok ağırdır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu bir ayeti kerimede bize üzerimize yüklemiş olduğu sorumlulukları dağlara teklif ettiğini, ancak dağların bu yükü kaldıramayacağını beyan ettiklerini ve dağların dahi kaldıramayacağı yükün insana yüklendiğini ifade buyurmuştur. Yine bir başka ayeti kerimede de Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an'ın bir dağın üzerine indirildiğini görseydin, o dağ Kur'an'ın ağırlığından un ufak olurdu. Korkusundan ve Kur'an'ın o azametinden etkilenir, darmadağın olur, koca dağ küçük bir toz parçası gibi dağılır, un ufak olurdu buyurarak okumakla memur olduğumuz, uygulamakla görevlendirildiğimiz Kur'an'ın nedenli ağır bir yük olduğunu ayet-i kerimede ifade buyurmuştur.
İşte bugün okuduğumuz nasihatte ise Rabbimiz Celle Celaluhu içinde bulunduğumuz bu ağır görevi hakkıyla ifa edebilme adına bizlere verilmiş müthiş bir imkandan, müthiş bir ihsandan bahsetmiş ve Rabbimizin bize kendisine yapacağımız dualara mukabil değer vereceğini ifade buyurmuştur. Elini açıp Rabbine sığınmayan, kendini her şeyden müstahni kabul eden, kendini kibir ve riya içerisinde, iftihar ve sum'a içerisinde, hatta ucub içerisinde gören insanların Allah katında Allah'ın emrini, ihsanını, ikramını yalanlayanlar ve azabı bekleyenler olarak isimlendirildiğini Furkan suresinin yetmiş yedinci ayeti kerimesinde Rabbimiz bize ifade buyurmuştur. Öyleyse bize düşen Rabbimizin bize kıymet vermesine neden olan duayı terk etmemektir. Nitekim bizleri yaratan, yaşatan, rızık veren Rabbimizin bizim duamıza aslında ihtiyacı yok. Rabbimizin kulluğa da ihtiyacı yok. Aslında Rabbimiz kulluğu bizim istifademize, biz fayda alalım diye bize imkan olarak vermiş. Üstüne yetmemiş bir de dua ederseniz ben de size değer veririm. Sizin değerinize değer katarım. Sizin kazandıklarınıza daha çok kazanç eklerim. Bereketinizi bereketlendiririm. Cömertliğinizi arttırırım. Selametinizi daha da geniş kapsamlı kılarım vesaire gibi bir takım ihsanları, ikramları ekstradan bize vermiş. Mecbur olmadığı halde, kuluna ihtiyaç duymadığı halde, kul aslında Allah'a ihtiyaç duyduğu halde Rabbimiz bize ihsan üstüne ihsan vermiş. İşte bunlardan biri de dua ihsanıdır. Zira bir hadis-i kutsi'de Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyorlar ki, bir kulum bana hakkıyla dua ederse, bana hakkıyla kulluk ederse ben onun gören gözü olurum, ben onun tutan eli olurum, ben onun yürüyen ayağı olurum ve onun isteklerini yerine getirmesi konusunda ona yardım ederim buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Yeter ki benden istesin. Kardeşlerim, biz bir yandan vermenin, bir yandan da istemenin zirve yaptığı bir aydayız. Ramazan-ı Şerif ayındayız. Hem vermenin coşkusunu hem almanın coşkusunu yaşıyoruz. Rabbinden alan, kullarıyla paylaşan insan olabilmenin zevkini ve heyecanını yaşıyoruz. İşte duaların zirve yapması gereken, Allah'ın bize kıym verdiği kıymeti arttırmanın zirve yapması gereken, ne kadar çok değer alabilirsem, ne kadar çok kıymetimi arttırabilirsem o kadar kârdayım diyeceğimiz bir dönemde ellerimizi açıp, gönüllerimizi açıp, gözlerimizi, zihinlerimizi, akıllarımızı, kalplerimizi, niyetlerimizi Allah'a tevcih edip, yöneltip dua ile mertebemizi arttırmaya gayret etmemiz lazım.
Şayet bunu yapmaz isek, ayetin devamı öyle, fakat kezzebtum, ama siz yalanladınız, bunca imkanı inkar ettiniz. Öyleyse fesevfe yekûnu lizâmâ, size yakanızı bırakmayacak olan azabı haber vereyim buyurar ki buyururken Rabbimiz Celle Celaluhu, eğer açılan bu dua kapısından girilmezse, Allah'ın bize kıymet vermesi talep edilmezse, tam tersine ciddi bir azabın yakamıza yapışacağı ve bizi terk etmeyeceği açıkça ifade buyurulmuştur. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, böyle bir duruma düşmekten sakınalım. Bütün benliğimizle Allah'a yönelip, kalbimizde, zihnimizde, niyetlerimizle Allah'a yönelip, ihlas ve samimiyetle, karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek talepte bulunmaya, Allah'ın vereceği her türlü hayra muhtaç olduğumuzu itiraf etmeye elimizden geldiğince gayret gösterelim. Çünkü biz kuluz, biz aciziz, biz mükemmel olan, veren, rızık sahibi, yaratma özelliğini, fiilini elinde tutan, malikül mülk olan, her şeyin, dünyanın da ahiretinde sahibi olan Allah'ın iradesine ve onun ifade ve irade buyurduğu şeylere mahkumuz. Çünkü hüküm sahibi O'dur. Öyleyse hakkımızda hayır hükmetmesini, hakkımızda bereket hükmetmesini, hakkımızda selamet hükmetmesini, hakkımızda lütuf ve ihsan hükmetmesini Rabbimizden niyaz edecek, bu Ramazan ayını boş geçirmeyecek ve ayetin sonunda belirlenen yakalara yapışan azaptan kendimizi korumaya gayret edeceğiz. Mevlam inşallah Rabbimizin değer verdiği insanlardan olmayı bizlere nasip eylesin. Duamızla, niyazımızla, hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor ya, dua kulluğun özüdür, yani çekirdeğidir. Duadan başlar bütün kulluk. Adeta bir tohumun toprağa atıldığında o tohumun çatlayarak fideye, fidenin ağaca, ağacın yaprağa, yaprağın meyveye döndüğü gibi bir duadan koca bir kulluk ağacı çıkar. Yeter ki duaya sığınmayı, dua ile Allahu Zülcelal Hazretlerine acziyetimizi arz edebilmeyi becerelim. Bunu becerebilirsek unutmayalım ki Rabbim Rabliğinde mükemmeldir. Asla Rabliğinde acziyet göstermez. O bizim layık olduğumuzun çok daha fevkinde büyük bir ihsanı bizlere ikram edecektir. İnşallah Mevlam bu Ramazan ayında dua teknesine binip Rabbimizin rahmet denizinde yol almayı bizlere nasip eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.